Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Trump'ın başlattığı savaşta Türkiye haklı bulundu. Dünya Ticaret Örgütü, eski A B D Başkanı Donald Trump'ın, aralarında Türkiye'nin de bulunduğu ülkelerden çelik ve alüminyum ithalatına getirdiği ek gümrük vergilerinin küresel ticaret kurallarını ihlal ettiğine hükmetti. Trump'ın çelik ve alüminyuma uyguladığı ek gümrük vergileri küresel bir ticaret savaşı başlatmıştı. Trump döneminde alınan karara Türkiye, Norveç, İsviçre ve Çin itiraz etmişti. Eski A B D Başkanı Donald Trump'ın çelik ve alüminyuma uyguladığı ek gümrük vergileri küresel bir ticaret savaşı başlatmıştı. Trump döneminde alınan bu karara Türkiye, Norveç, İsviçre ve Çin itiraz etmişti. Dünya Ticaret Örgütü Amerika Birleşik Devletleri karşısında Türkiye'yi haklı buldu. D T Ö Anlaşmazlıkların Çözümü Mekanizması'nın üç kişilik paneli, Türkiye, Çin, Norveç ve İsviçre'nin, Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik ek gümrük vergisi itirazına yönelik kararını açıkladı. Panel, Amerika Birleşik Devletleri'nin önlemlerinin D T Ö kurallarıyla tutarsız olduğunu belirterek, Trump'ın çelik ve alüminyum ithalatına yönelik ek gümrük vergilerinin küresel ticaret kurallarını ihlal ettiğine karar verdi. Trump'ın söz konusu ek vergileri gerekçelendirmek için ulusal güvenlik kaygılarını öne sürmesini reddeden panel, bu vergilerin savaş veya başka bir olağanüstü durum sırasında uygulanmadığını bildirdi. Washington yönetimi ise D T Ö'nün kararını kınadı. Örgütün üyelerinin ulusal güvenlik kararlarını sorgulama yetkisine sahip olmadığını belirten Washington yönetimi, Trump'ın gümrük vergilerini yürürlükte tutmayı planladığını kaydetti.